Dostlar günaydın. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden salı ve şu anda saat on bir. O yüzden günaydın diyorum. Ama tabii ki günün hangi <laughs> saatinde izliyorsanız herkese selamlar. Biz birazdan çıkacağız, hazırlandık. Annemin iğnesi var. Önce ona gideceğiz, sağlık ocağına. Oradan da bizim meşhur saman pazarımıza gideceğiz. Ankara'da olanlar bilir. Normal bildiğiniz pazar değil aslında orası. Normal pazar olarak düşünmeyin ismi <laughs> saman pazarı diye. Ankara'nın en meşhur yerlerinden bir tanesidir saman pazarı. İçinde her türlü şeyi bulabilirsiniz. Özellikle çeyiz, işte düğün, kına malzemeleri için çokça tercih ediliyor saman pazarı. Çeyiz malzemeleri olarak çokça tercih ediliyor. Bizim gitme amacımız da çeyiz bohçası alacağız. İşte birkaç çeyiz bohçalarının içi için birkaç şeyler bakacağız. O tarz şeyler için gidiyoruz aslında. Şimdiden onları halledelim dedik, en azından alalım, köşede dursun. Zaten yapmaya yapacağız. O yüzden alıp aradan çıkartmak istedik açıkçası. Çünkü zaten bunu hepimiz biliyoruz. iki bin yirmi dörde girdiğimizde yine her şey bir zamlanacak. Yine her şeyin bir fiyat artışı olacak. Dedik şimdiden vaktimiz var. En azından gidelim alalım. E, köşede dursun yani dedik. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar şimdi saman pazarına giriş yapıyoruz.
Paket alırsanız altı tane var içinde.
Arkadaşlar şimdi biraz alışveriş yaptık biz. Arabaya doğru gidiyoruz. Evet dostlar, biz şimdi eve geldik gördüğünüz gibi. Saman pazarındayken çok çekim yapamadım. Bütün iş yerlerinin çalışanları böyle dışarıda müşterileri kendilerine çekmeye çalışıyorlar. Kalabalık da her zamanki gibi. Telefonu çıkartıp da güzel bir çekim yapamadım açıkçası. Alışverişimizi yaptık. Dedim eve gelince gösteririm size. Şimdi onları göstereceğim. Şimdi şöyle iki, dört tane büyük poşetimiz var. Şimdi hepsini teker teker göstereyim bakalım neler aldık. Bütün <laughs> aldıklarımızı böyle sıraladım. Tabii ki bunlar daha bütün alınacakların, yani bilmiyorum beşte biri, dörtte biri falan, hani daha bir sürü alınacak şey var. O yüzden bunlar tamamı değil, <laughs> şimdiden söyleyeyim. Daha tabii ki evde olanlar da var. Onların üstüne ek olarak aldıklarımız bunlar aslında biraz da. Bazıları da sıfırdan aldıklarımız tabii ki. Mesela evde havlu, seccade gibi bir sürü şeyimiz vardı. Eksik rakamları tamamladık bunlarda. Mesela şöyle dört tane havlu aldık. İki tanesi aynı, iki tanesi farklı. Aynı renk alalım dedik bunları. Bohçaya yakışır bunlar dedik. Şöyle bohçalar aldık.
Bunlar kaynanaya, kayınbabaya, bir de tabii ki nişanlımın abisi için daha güzel olanları aldık onlara. Diğerlerine de şu tarzda aldık. Diğer bohça yapacağımız kişilere. Bunlar bu şekilde. Bohçaların içerisine koymalık böyle havlu, lif, patik falan koymak için böyle bu tarzda şeyler çıkmış. Kese tarzı şeyler çıkmış. Bunlardan aldık on tane. Şimdi kaynanama pijama takımı, kayınbabaya pijama ve Oğuzhan'a bir tane daha şey aldım. Pijama takımı aldım. Böyle kumaşı aşırı hoşuma gitti. Şey böyle ne kadife ne e, ne diyorlar buna bilmiyorum böyle. Havlu kumaş gibi ya, çok güzel şeyi böyle yumuşacık. O yüzden bir tane de böyle bir şey alayım dedim. Kayınbabama şöyle bir şey aldık, düz mavi. Kaynanama da tabii ki renkli, cıvıl cıvıl güzel bir takım aldık. Ama kısa kollusu bu. Uzun kollusu değil. Burada görünenin kısa kollusu. Tabii ki burada atletler vesaire var. Bohça koyacağımız kişilere vesaire de aldık bir sürü atlet. Şöyle çoraplar aldık. İşte bunlar kayınbabaya, amcalara, dayılara koyulacak çoraplar dört adet. Bunları da ayrı olarak Oğuzhan'a aldım. Ekstra olarak uzun çorap almamıştım. Uzun çorap alayım dedim şöyle. O yüzden üç adet de uzun çorap aldım. Burası işte kaynıma diyeyim artık, Oğuzhan'ın abisine, işte kayınbabaya, amcaya, dayıya falan. Şöyle renkleri çok güzel bu seccadelerin. dört tane de şöyle seccade aldık arkadaşlar. En çok beğendiğim rengi şu <laughs> lacivert oldu. Şu şekilde desenini falan aşırı beğendim. dört tane bundan aldık. Daha evde zaten bir sürü seccade var. Hani güzel olanları tabii ki bohçalara koyacağız. Bir de arkadaşlar <laughs> şöyle şeyler çıkmış. Allah'ım bayıldım. Bunlar sabun arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Bunları bohçaların içine koyuyorlarmış. Ve çok güzel kokuttuğu için de ayrı bir havalı oluyor bence. O yüzden bunlardan aldık. Neler neler çıkmış arkadaşlar. Hani efsane şeyler çıkmış bu çeyiz olayları için. Özellikle Saman Pazarı zaten çok çeşitli, çok fazla mağazanın olduğu, özellikle bu tarz hani çeyiz işleri için birebir mağazalar olduğu için çok fazla çeşit var. Eğer Ankara'daysanız mutlaka biliyorsunuzdur ve mutlaka da bakmanızı tavsiye ederim. dört adet de bundan aldık. Bunlar tabii ki daha özel kişilere, yani kaynanaya, kayınbabaya, kaynıma, Oğuzhan'ın bohçasını falan koy, koymak için aldık. dört tane aldık. Bunlar özel kişiler için. <laughs> Arkadaşlar şunları bir yere sığdırabilmemiz için yer açmaya çalışıyoruz şu an. Çeyiz dolabımda şurada şey vardı.
Yatak yorgan vardı. Bunu dedik vakumlayalım. Öyle koyalım buraya. En azından birazcık yer kazanmış oluruz. Bunları da yer açmış oluruz diye düşündük. Şimdi vakum poşetlerini çıkarttım. Vakumlamaya çalışacağız bakalım. Bakın X X large olan vakumu açtım. Tam geldi şöyle kenarlarından birazcık boşluk var hatta. Buna koyacağım. Ay durun, acaba X large'ı mı tam gelir? Bir de onu denemek istiyorum. X large'ını deneyeceğim. Te Allah'ım, X large'ı da çok küçük geldi. Yani şu şekilde oldu. Şöyle mesela koyduk. Arkadaşlar şu kadarcık bir şey kaldı. Birazcık daha aslında incelseydi daha iyi olurdu da. İçinde yorganla yastık var yani anca bu kadar oldu. Evet arkadaşlar, şurayı şu şekilde yapmıştık. Biliyorsunuz vakumladık ama birazcık vakumu kaçmış galiba bunun. Allah Allah, anlayamadım şu anda. Üstlerine de o aldığımız şeyleri koyduk, yerleştirdik buraya. Sıkış pıkış, vallahi yer yok çünkü. Anca bu şekilde oldu. Şimdi az önce de kaynana bohçası için nevresim takımı söylemiştim. Sipariş vermiştim kaynanama. O geldi. Şimdi açıp bakalım hemen. Rengini, desenlerini falan bayağı bir beğenerek aldım. Çok güzel bir nevresim <laughs> takımı bence. Yani bayağı hani benim zevkime de hitap ediyor. Gayet hoş dokusu falan böyle. Yastık kılıfları, çarşafı. Okey. Çok güzel dokusu falan bayağı güzel yani. Deseni de tam olarak buradaki gibi. Vallahi bayıldım. <laughs> Peki bir sorum olacak size. Siz kaynana mı yoksa kayınvalide mi demeyi tercih ediyorsunuz? Ben kayınvalideye bir alışamadım. Böyle kaynana diyorum hani demem gerekirse eğer. Hani normal zamanda tabii anne diyorum ama <laughs> benim dilime en çok böyle kaynana oturdu. Kayınvalide değil de bazıları da mesela kayınvalide diyor. Sizce hangisi? <laughs> Sizce hangisi peki, yorumlara bir yazar mısınız? Şu da yastık kılıfı arkadaşlar. Şu şekilde bir açıp bakalım dedik annemle beraber.
Ben çarşaf zannetmiştim. Alt, ha şu çarşaf, evet tamam. Çok güzelmiş. Valla bayağı beğendim ben anne. Sence? Bayağı güzel yani. Kumaşı falan da bayağı iyi. Çok güzel. Evet dostlar, şimdi de nikah için söylediğim takım geldi. Ceket ve pantolon takımı söyledim. Şimdi giyip göstereceğim. Çok heyecanlıyım. İnşallah bedeni olur valla. Arkadaşlar of ya, bedeni dar geldi. O yüzden gösteremedim size. Pantolon kapanmadı. X large söylemiştim aslında. kırk iki beden, yani kırk kırk iki bedenim ben zaten normalde. Ama bunun kalıbı aşırı darmış. Ceketi çok güzel aslında. Eğer birazcık uzun olsaydı ceket, pantolon, yani pantolon olarak altına başka bir pantolon alıp ceketi kullanırdım mutlaka. Ama uzun değilmiş. Fotoğrafta birazcık uzun gözüküyordu. O yüzden iade maalesef. Evet dostlar, ben şimdi hazırlandım. Daha doğrusu daha doğrusu bir şalımı taktım. Azıcık da yüzüme canlılık gelsin diye allık falan sürdüm. Böyle tamamen ev modunda <laughs> dışarı çıkıyorum. Kargoyu iade etmeye gideceğiz annemle beraber. Biraz sinirimi bozdu açıkçası takımın olmaması. Takım aslında gerçekten kumaşı falan çok güzel. Ceketi de tam istediğim gibi. Ama <laughs> keşke birazcık uzun olsaydı. Uzun olmadığı için maalesef iade etmek zorundayım. Arkadaşlar kargoyu verdik, geldik biz iadeye. Eve geldik. Şimdi iki kargom daha geldi. Bunlar da son iki kargomdu beklediğim. Bu damat bohçası için, bu da köydeki kalacağımız ev için havlu takımı almıştım. Onları göstereceğim şimdi. Burada da Oğuzhan'a aldığım tişörtler var. Damat bohçasına koyacağım. Dört tane. Maşallah bu sefer kargolarım aşırı hızlı geldi. Dün mü? Ondan önceki gün akşam mı ne verdim bunları? Yani bayağı bir hızlı geldiler. Bunu, yani bunların hepsini zaten Trendyol'dan aldım. Bu Mürdüm Home, evet şurada yazıyor, Mürdüm Home'dan aldım. Hemen doku testi yapıyoruz. Ana, şöyle bir tane anahtarlık göndermişler hediye. <laughs> Çok tatlı. Şimdi renk olarak bir açık gri, bir de koyu antrasit rengi takımını tercih ettim. Bir tane büyük havlu, bir tane de saç havlusu var. Bu böyle büyük bir havlu.
Şöyle de takımının saç havlusunu göstereyim. Bu da bu şekilde, dokusu da gayet okey ve yeterli. Zaten köy evine aldığım için hani çok da <laughs> ahım şahım bir şey olmasına gerek yok. Zaten benim çeyizimde bornoz takımım var ama o Hollanda'ya gidecek inşallah. Bunu da yazın izin evinde, köy evinde kullanmak için aldım. Diğer açık grisini de göstermeme gerek yok. Zaten aynısı. Şimdi bunlar D S Damat'tan aldıklarım tişörtler. Şu lacivert, şu siyah olan, şu beyaz, bir de şöyle polo yaka bir şey aldım. Bunların rengini bayağı beğendim. O yüzden aldım. Şeyi merak ediyorum. Beden olarak olacak mı diye. Slim fitmiş çünkü bunlar. Bu arada üstünde şöyle fiyatlar yazıyordu. Bu fiyatlar <laughs> ne diyecektim? yüz T L'ye tişört mü kaldı diyecektim. Fiyat tespit tarihi iki bin yirmi bir diyor. Allah Allah, ne alaka? Yani bu fiyatın bayağı bir üstünde aldım. Bu değil yani fiyat. Diyorum ne alaka bende. Ben mi kazıklandım diye düşündüm de. Değil yani. Abo arkadaşlar, bu X-Large da biraz <laughs> sanki dar gibi geldi gözüme. Allah'ım inşallah olur ya çocuğa. Yazın olur diye düşünüyorum. Ay inşallah olur ya. Çok yani birazcık dar gibi geldi gözüme de. Bilemedim valla. Hava biraz karardığı için flaşı açtım arkadaşlar. Bu da polo yaka olan tişört. Odakla bakayım. Heh. Bu da bu şekildeymiş. Rengi çok güzel ya. Ben çok beğendim rengini. Bir tane polo yaka aldım. Üç tane de normal tişört aldım. Düz basic. Hani tişörtler her türlü her yerde giyilebilen tişörtler zaten. O yüzden siyahını, lacivertin beyazını, bir de bu tarzda bir renk tercih ettim. Bakalım <laughs> durumlar böyle, inşallah bedenleri olur. Şimdi dostlar, büyük valizi çıkarttım kilerden. Şu küçük valizdeki bütün eşyaları ve yeni gelen tüm eşyaları bunun içine koydu da annem. Sığabildiği kadarını bunun içine koyacağım. Yine sığmayanları şu küçük valizde tutmaya devam ederim. Şimdi sizinle <laughs> beraber hadi gelin bu valize şu aldıklarımı bir yerleştirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi gayet düzenli bir şekilde bavulu hazırladım. Zamanında şu hurçlardan getirtmiştim Trendyol'dan. Bu çeşit çeşit içinde işte büyüğü, küçüğü, efendime söyleyeyim şöyle olanı, mesela bunun içine çorapları koydum aldığım. Mesela şöyle bir şey, şöyle bir boyutu var mesela. Bunun içine de boxerlarını koydum. Bu şekilde hem daha böyle düzenli durmuş olur yaza kadar. Zaten bunu bu şekilde kaldıracağız şimdi. Hani aldıkça ettikçe içine tekrardan koyuyor oluruz, yerleştiriyor oluruz. Bunların içerisine de büyük havluyu buraya, küçük havluyu da buraya koydum. İkisi dengeli dursun diye iki ayrı koydum. Yoksa birine de sığarmıştı. İşte eşofmanı, tişörtleri vesaire vesaire hepsini koydum. Şu tarafta da terlikleri, ayakkabıları falan vardı. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Yoruldum. Dostlar, bir sonraki günden herkese selamlar. Bugün kapanışı yapacağız sizinle bu videonun. Ondan öncesinde size bir şey göstermek istiyorum. Dün biliyorsunuz nikah için takım getirtmiştim ve olmamıştı, iade etmiştik. Şimdi onun yerine başka bir şey buldum ben. Ta bundan böyle Haziran gibi falan annem için elbise bakıyorduk, benim nişanım için. Setrems'te bir takım görmüştüm ben, beyaz takım. O zaman böyle aklımın bir köşesine koymuştum o takımı. Bugün de tesadüfen internet sitelerinde dolanırken, çünkü daha öncesinde bakmıştım, internet sitelerinde bulamamıştım. Şimdi tekrardan bir tesadüfen gireyim bakayım dedim. İnternet sitelerinde gördüm ve indirime girmişti. Onu sipariş ettim. Hep pantolonlu takımlara bakıyordum. Bu sipariş ettiğim etekli bir takım. <laughs> Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. O zaman denememiştim. Sadece bakmıştım. Gelsin deneyelim. Bakalım inşallah güzel olur. Dedim etekli hiç hani düşünmedim. Pantolonlu düşünüyordum şimdiye kadar. Ama dedim bir de etekli deneyelim bakalım nasıl olacak. Yani içime sinmezse eğer hani yine geri iade etmek durumunda kalacağım. Başka bakacağım falan. Evet, takım bu arkadaşlar. Etek, ceket. Ceketinin şurasında tüyler var. Ee, çok güzeldi. Gerçek halini de görmüştüm hani o zaman mağazada. Ee, sadece hani etek kısmı nasıl olur beni birazcık düşündürmüştü. Hani etek çok sık giyen bir insan değilim. O yüzden birazcık düşündürmüştü beni. Ama denemekten zarar gelmez. Bakalım gelsin, deneyelim inşallah. Güzel olur. Güzel olmazsa eteği eğer altına pantolon giyerim artık. Başka bir beyaz pantolon alırım. Ucuz yollusundan şöyle. Zaten bunu da bu takımı da giydikten sonra satacağım arkadaşlar. Yani ben bunu bir daha giymem bir yerde. Hani nikah için alıyorum. Başka bir yerde giyeceğimi zannetmiyorum. O yüzden hani dolap uygulamasına falan koyarım büyük bir ihtimalle.
Oradan satmaya çalışırım. Bakalım, fiyatı da gördüğünüz gibi. Ama ben gördüğümde üç bin iki yüz değildi. Bu galiba zam gelmiş ben baktığımdan sonra. Mağazada iki bin T L'ydi etiket fiyatı. Yani maşallah gerçekten bayağı bir artmış Haziran'dan bu yana büyük bir ihtimalle. Bu da indirime girmiş hali zaten. Bakalım, kırk ikisini söyledim. Trendyol'daki o saçma sapan hani kalıplar gibi olmaz buranın kalıpları. O yüzden tam olacağını düşünüyorum. Bakalım. Durumlar böyle. Şimdi kapanışı yapıyoruz dostlar. Videomun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Full alışverişle, kargolarla geçen bir video oldu bu video. Bizim hazırlıklar artık bundan sonra bu şekilde yani. Bakalım bundan sonra neler olur, neler gelir hep beraber göreceğiz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve tabii ki yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.